Arkadaşlar bugün biz ev yapımı peynir yapacağız.
Evet, önce neye ihtiyacımız var?
Süt.
Evet, sütümüzü.
Ayıp geçiyoruz. Arkadaşlar
Sonra da
sonra da biraz daha su ekliyoruz.
su değil, süt.
Süt.
Evet.
Süt damat gibiymiş.
Evet, kaymağı olmuş sütün. Şimdi ocağımızın
Açıyoruz. Peynir.
ve bekliyoruz.
Evet. Arkadaşlar sütümüzden nereden limon suyu dökeceğiz.
Evet, sütümüzün kaynamasını bekleyelim, bekleyelim. Bir fokur fokur kaynasın be.
Evet arkadaşlar. Ve burada limon suyumuz. Şimdi daha fazla oldu.
Evet, şimdi
Şimdi
böyle fokur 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 böyle kaynaması lazım.
fıtı fıtı.
Çok yaklaşma, tenceremiz sıcak. Yapma öyle, elindeki kirler süte düşmesin. Öyle yapma, elindeki kirler süte düşmesin.
Evet.
Öyle tut. Ama dikkat et, kolun yanabilir. Yanacaksın güzel çocuğum, yapma.
Aa. Şimdi onu alacağız.
Şimdi bekleyeceğiz. Yani sağla solla oynama Saracığım.
Sana soruyor anlamaz sanırım.
Sana bu gözleri kim verdi?
Sana bu dosyayı kim verdi?
Kim verdi?
Kim verdi?
Kim verdi?
Kim verdi?
Ben sana soruyorum.
Ben sana soruyorum.
Ben de sana soruyorum.
Ben de sana soruyorum.
Yanık. Yanık. Öp bakayım bir tane. Öp bir tane yanık.
Demiyorum.
<laughs> Dur.
<laughs>
Dur. Aha, süt kaynıyor, süt kaynıyor.
Esma'dı.
Bak bak bak. Görüyor musun? Bak bak, fokur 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 yapıyor. Şimdi evet.
O büyüdü.
Büyüdü mü? Tamam. Limon suyumuzu al.
Ara.
Dök bakalım. Evet, şimdi karıştıralım bakalım. Elini çek, elini çek. Tencere sıcak. Evet, sütümüz. Gördün mü peynirleri?
Hadi.
Bak, bu beyazlar peynir, sarılar su. Bak gördün mü nasıl peynir oldu?
Evet.
Bak.
Hadi süselim.
Evet, bak peynire.
Gördün mü?
Hemen onu yiyeceğim.
Hemen yiyemeyiz. Dolapta beklemesi ve süzülmesi gerekiyor.
Nam. Yedim bile.
Yum, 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 yum.
Nem nem nem.
Yum, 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 yum.
Nem.
Hadi bir tık da sen karıştır.
Bitti.
Sen karıştır.
Şuna bak.
Karıştır. Evet. Şuna bak.
Babama gösterelim mi? Arkadaşlar, peynirimizi alıp burada süzeceğiz. Ve şura burada, peynirler burada.
Evet. Evet. Şimdi getiriyorum. Sen biraz geri çık kızım.
Şöyle. Şöyle.
Ve işte peynirimiz.
Aa.
Oo, mis gibi kokuyor.
Neden açacağız?
İçindeki sular da çıksın diye. Peynirlerin arasında da sular var bak. Görüyor musun? Bunları böyle ezeceğiz. Dikkatli bir şekilde devam et. Geliyorum. Tamam.
Düşerdi, düşerdi. Oluyor.
Şu yoğurt torbamızı bulamadım. Ve onu şimdi tülbente saracağız.
Uy.
Uf, sıcak.
Çok. Aa, iyi de.
Evet.
Orada soruyorsun diye.
Şimdi
Şimdi.
bir tane şuradan tabak alalım.
Evet, tamam. Neden?
Tülbenti saracağız ya. Tabağa koyalım da tezgaha değmesin. Şimdi bunu tülbentin içine döküyoruz.
Ve ne?
Çok sıcak.
Ana ortamı
Tamam, buna ihtiyacımız yok zaten.
Çok güzel oluyor. Neden böyle yapıyor?
Daha çok suyu çıksın diye bak.
Annem anne.
Ama çok sıcak. Sıkmak istersen sıkabilirsin ama sıcak.
Ay.
<laughs>
Biraz sıkmıştım değil mi? Ben de.
Sen de.
Ay.
Şimdi bunu bu şekilde bırakalım.
Evet. Hı hı.
Bu şekilde bir dinlensin. Tamam mı?
Böyle böyle bastırıyorum.
Evet. Bastırmamıza gerek yok. O kendi kendine süzecek. Hadi bırakalım. Bırakalım kızım. Sara'nın peyniri. Sabaha hazır olacak.